Selamünaleyküm değerli kardeşler. İnşallah bugün sizlerle davet notları konulu bir konuşma gerçekleştireceğim. Rabbim inşallah istifade edenlerden eylesin. Şimdi değerli kardeşler, bir Müslüman davetçi nasıl davet eder? Onunla alakalı birkaç hususa değineceğim. Şimdi önümde iki tane eser var. Bunlardan bir tanesi İslam'da Davet ve Davetçi, Hüseyin Haşimoğlu'nun Beka Yayınlarından çıkan eseri. Diğer kitabımız ise Davet ve Davetçinin İlkeleri. Yani davetçi olan insanın kendisinde olması gereken bir donanım. Aynı zamanda bunu bir ilkesel bir yönüyle, yani ilkesel dediğim peygamberin metoduyla yapması gerekir. Bunların bazı ölçüleri vardır. Mesela herkes zihnindeki şeyi masada serdetmemelidir ya da davet edeceği kişiye serdetmemelidir. E, oturacağı, işte davet edeceği ortam neyse oradaki insanları dinleyip ona göre karar vermelidir. Çünkü mesela doktorun yanına hasta gittiğinde nasıl ki hasta doktoru önce dinler, şikayetin nedir, derdin nedir, dinler, ondan sonra ona gerekli tahkikatı yapar ve ne dozda ilaç verecekse o dozda ilaç verir. Yani bunu onu dinleyerek yapar. Müslüman birey de böyledir. E, masadaki ya da davet yaptığı esnada hangi ortam olursa olsun her ortamın bir davet usulü vardır. Onu bilerek davranış sergilemesi gerekir. Bir de değerli kardeşler şunu aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Ee, bizler davet yapacağımız esnada oturduğumuz bir masa olabilir, bir ortam olabilir, gideceğimiz bir kahve olur ya da e, akraba, akrabaların bulunduğu bir ortam olabilir. Orada biz davet edeceğimiz esnada e, masaya oturduğumuzda ya da ortama geçtiğimizde bize bir söz hakkı tanır, tanınır. Onu çok iyi değerlendirmek lazım. Eğer o söz hakkını iyi değerlendiremezseniz masadaki hakimiyetinizi de ortamdaki hakimiyetinizi kaybeder ve davetinizde de bir noksanlık meydana getirebilirsiniz. E, öncelikle oturduğunuz esnada bir gündem değerlendirmesi yapılmalıdır. Nasılsınız ve tanışma faslının ardından bir gündem değerlendirmesi yapılır. Ondan sonra da konular e, konuşmaların içeriğine göre e, şekil alır. E, ben bugün e, davet çalışması yaptığım esnada e, arkadaşlarla mesela e, insanın yaratılışındaki hikmetle alakalı meseleye değindim. Mesela Allah insanı bir sudan yarattık diyor. Mesela insan bir sudan nasıl yaratılıyor? Önce ondan bahsettim. Mesela anne rahminde kırk günlük bir sürede su toparlanıyor ve nutfe haline geliyor. Ondan sonraki kırk, süre, kırk günlük bir sürede ise alaka oluyor. Ondan sonraki kırk günlük sürede ise bir çiğnemlik et parçasına dönüşüyor. Yani nutfe, alaka ve mudga şeklinde üç merhaleden geçiriliyor o ev çocuk olmadan önce. Ardından Allah ona bir melek gönderip ona ruhunu üflüyor. İşte amelini, ecelini, rızkını, cennetlik mi cehennemlik mi olduğu takdir ediliyor.
E, bu ilahi hikmeti e, masada değerlendirdik. E, sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize e, örnek diliyle biz meseleyi değerlendirmemiz gerektiğini bilincinde olmamız gerekir. Çünkü e, ortamda ne problem var ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yönlü bir davranış sergilerdi. Mesela birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, ya Muhammed bana nasihatte bulun deyince ona kızma dedi. Çünkü kızma problemi olan birisiydi. E, sonra ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bana nasihatte bulun, e, en iyi faziletli amel hangisidir deyince o vaktinde kılınan namazdır dedi. Yani Peygamber Efendimiz kişinin e, özüne, kişinin durumuna göre ya Resulallah bana nasihatte bulup anne babana iyilikte bulun diyerek yani o anki problem neyse onunla alakalı konuşurdu. Sizler de oturduğunuz masada işte problem neyse duyduğunuz esnada e, onunla alakalı konuşmamız gerekir. Şimdi değerli kardeşler bazen anlaşılamayabiliyor bizlerin e, bu, bu şeyleri yap, neden yaptığıyla alakalı işte çevremize bunu anlatmamız gerekiyor aslında. Biz bunu Allah rızası için yapıyoruz. Ama şunu da bilmemiz gerekir ki Allahu Teala e, bize bunu bir sorumluluk olarak yüklemiştir. Mesela örnek vereyim. E, hepimizin bir mesleği vardır, çalışmış olduğu bir iş vardır. Bizim bir mesleğimiz var. Bu dünyada yaşıyor olarak, yaşıyor, yaşayan bir insan olarak bir sorumluluğumuz var. Nasıl ticarette uğraşanlarımız var, işçi olanlarımız var. Ama bizim asli bir vazifemiz var. Estağfirullah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةُ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. Ve ulaike lehum muflihun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir buyurmuştur. Yani bizim birinci vazifemiz iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymaktır. Başka bir ayet-i celilede kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munker ve tu'minune billah. Siz insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten de men edersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Yani bu bizim asli vazifemizdir. Yani biz bizim vazifemiz dünyada iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymaktır. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla alakalı ne buyuruyor? Diyor ki sizin elinizde bir kişinin hidayete ermesi sizin için yüz kırmızı tüylü deveden daha hayırlıdır. Neden yüz kırmızı tüylü deve diyor? Mesela o günün Mekke'sinde ya da Medine'sinde en kıymetli hayvan kırmızı tüylü develer. Normalde develer sarı tüylü de olur ama e, kırmızı tüylü develer en şaşalı hayvanlar, en kıymetli hayvanlar olması dolayısıyla. Yani biz daveti Allah rızası için yaparız. Yaptığımız davetin de arka planda Rabbimizi razı etmek düşüncesi olduğunu da insanlara izah etmek lazım. Mesela ben bugün konuşmam esnasında şu cümleyi kullanmıştım. Arkadaşlar da çok bunu takdir etmişlerdi. Allah razı olsun.
Biz bunu maddi bir gelir elde edelim diye değil, rıza-i ilahiye ulaşalım diye yapıyoruz. Ee, bazı insanlar bunu bir menfaat aracı olarak görse bile ya da bunu bir menfaat aracı haline getirmiş olsalar bile onların sadece sözleri e, geçerli, konuştukları sözler o anda geçerlidir. Ama o sözlerin bir etkisi yoktur. Ama bunu rıza-i ilahi için yapan bir garibin sözünün daha etkili olduğunu her zaman e, müşahede etmiş oluyoruz ve müşahede de ettik yani elhamdülillah. E, bunu da muhataplarınıza her zaman izah edin. Yani biz burada oturmamızın sebebi, size bir şey anlatmamızın nedeni Allah rızası için, biz sizden bir karşılık beklemiyoruz. Yapmış olduğumuz gayretin, çabasın, çabanın neticesinde de Allah'tan bir beklentimiz var. Bu düşüncede olmamız lazım. Ve bu düşünceyi de izah etmemiz gerekiyor. Yani kardeşler, konuyu toplayacak olursak, bizler davet yapacaksak gündemden haberdar olacağız. Gündemle alakalı konuşacağız önce. Kişilerin durumlarına göre, problemlerine göre konuşma yapacağız. Sonra Allahu Teala'nın insanoğluna vermiş olduğu, yaratmış olduğu güzel hılkati, hikmeti insanlara anlattıktan sonra meramımız var ise onunla alakalı da birkaç hususu değinerek çok uzatmadan davet yapabiliriz. E, Rabbim davetten istifade edebilen e, ve daveti hakkıyla yerine getirdikten sonra e, istifadesini halk eylesin diyelim. Kalın sağlıcakla. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.